Evet arkadaşlar, nereden geliyorsunuz?
İstanbul'dan geliyoruz.
İstanbul. İki ekiptiniz herhalde.
Sakarya'dan geliyoruz abi biz de.
Aynen, biz de Sakarya'dan geldik.
Sakarya, İstanbul.
Dün biz dün geldik.
Ne zaman geldiniz buraya?
Dün öğlen saat yani öğlen değil akşama doğru.
Dün 7-8 sularında buralardaydık.
Yok. 5 5 6.
Hava karardı işte biraz arabayla uğraş.
7-8 sularında buralardaydık. Kampımızı kurduk. Hava soğuktu biraz ama bu kadar değildi tabii ki. Sabah uyandığımızda <laughs> yerde 10 santim kar vardı.
Gece aynen öyle yani bir kara rastlandık yani burada bir 10 santim kar vardı. Baktık çıkamayacağız buradan yani. Çünkü arkadaşların da arabası
Biz Perşembe geldik. Hava çok iyiydi. Ondan sonra araba yağmur, dolu, sonra kar.
Sis. Ben üstüm çıplak dolaşıyordum.
Ama sonuçta keyif aldınız mı?
Perşembe.
3 gün 4 mevsim
Keyif
Aldık aldık.
yaşadık.
aldık. Aslında yazın gelecek.
Arabamız bu olsaydı daha çok keyif alırdık ama.
Şöyle mı?
Aynen.
araba çok güzel aslında yani tam kamplık tam şeylik de tam teşkilat gelmedik yani.
Aynen.
Bizim
Her şey olsa elimizde.
Acemilik oldu biraz.
Aynen biraz acemiliğe bu tecrübe oldu
Bu tecrübe olmuş olsun.
aynen.
Hava şartlarına göre yayla kampı.
aynen. Aynen öyle yani.
Şu yaylalarda ne olacağı belli olmaz.
Çünkü arabalarda mesela bir şey olacak yani bir zinciri olacak şey olacak.
Ama muazzam bir manzarası var yani.
Yani bu
Muazzam.
Evet, Tor Göleti'ndeyiz arkadaşlar.
manzara yeter ya. Şu aşağıda göl var.
Şu aşağıya da
Çok güzel yani aslında.
Afat ekip burada.
yapmışlar kütükten şeyleri. Oturacak yerleri, masa falan. Çok keyifli hakikaten.
Çok güzel yani burası ya.
Bura güzeldir.
Yani bu mevsimde bu havayı bu.
Telefon çekiyor mu öyle senin?